Kaydet.
Lan benim maç daha bitmedi.
Ha?
Hayır. Clash Royale daha önemli.
Ya kanka o kanka otuz beş saniye ne diyorsun? Kapat. Kapat.
Dur dur.
Hocam Chamber yüzünden Şerif'i öne
Maçı kapat kanka.
Alacağım.
çekmeye çalışıyorum ya.
Kanka maçı kapat.
Alacağım alacağım.
<laughs> Üç taş yapamayı ver. Kapat kanka. Kapat şunu.
Tamam.
Kupa gidecek. Hayır.
<laughs> Kanka. Beyler yirmi saniye. Chapter son eventi.
Hadi.
Chapter son eventi.
Bitmeyecek maç.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Ananı dokuza dondu lan ben. Oyunum dondu.
Evet, bende de dondu
Kaybedeceğim lan.
dört,
dokuzda.
Hayır.
üç,
Ben
Oyunum dondu.
Neyse.
iki,
kaydediyorum şu an.
Saldım.
bir, sıfır.
Bir. Tamam.
Ben de üçte daha. Ha şimdi
O, oyunum dondu amına koyayım. dokuzda oyunum. Heh geldi.
kaybettim ya. Neyse.
iki.
Ben de ben, ben kaydediyorum şu an zaten.
Lan,
Oyun dondu lan.
Oyun
on
lan benim de
dondu.
F P S.
Aa, so- ne
dondu.
Ananı.
oluyor?
F P S. on
Lan benim donmuyor,
Allah.
F P S.
bir F P S de değil oğlum. Ne oluyor?
Oyun bir an dondu geri geldi.
on F P S ne oluyor?
Lan.
Sallanıyor.
Ya, bana hiçbir şey olmuyor, akıcı gayet.
Şu an bana da normal.
Ben şu an yirmi beş ile yüz kırk F P S arası alıyorum.
Ne oluyor beyler?
Lan
Çok
Bir dakika dur.
Bana
anlık F P
bizim canımız az,
normalinde daha.
S'im değişiyor.
başlayacağız.
Hah, düzeldi.
Ne oluyor?
Canlar yenilensin ya.
Aha.
Benim düzeldi şu an F P S.
Ne oluyor? Aa sıkabiliyoruz.
Tam durun beyler. Durun dur dur.
Benim hep aynıydı, F P S'im düşmedi hiç.
Oğlum küp piramidine bakın amına koyayım.
Bende düştü. Bende D L
Ne oluyor lan?
Uy.
S S açık ya kanka ondan.
Kayıttayım değil mi? Kayıttayım.
Büyük ihtimalle D L S S kendi ayarlayamadı. Ne oluyor lan?
Aha.
Aha.
Bağırıyor manyak.
Büyüdü mü lan o?
Çıkarayım da bağırmasın ya oğlum, çıkarayım durun.
Hayır abi. Ne oluyor?
Hayda.
Lan bu ne?
Lan U F O.
Oha, havaya bakın.
Lan bu ne?
Oo.
Oha.
Lan yine mi uzaylılar?
Bu sefer daha fazlası.
Yükleme ekranı içi.
Bir gemi adayı yok etti.
Yükleme ekranı.
on tane var en az şu an.
Oğlum portal açtı kadın.
<gasps> Ne on tanesi, milyon tane var.
Dur tam altına geçeceğim.
Lan silahım gitti.
Oha, ne oluyor? Dayanamıyor bir kere.
Oha.
Benim benim silahım ha buradaymış.
Aa, U F O'lar geldi. U F O da ekran.
İstila.
Lan hem uzaylılar hem de o şey spamlıyor ya, onlar da mı gelecek?
Vurabiliyor muyuz U F O'ları?
Bu canavarları da gelecek mi?
Vur, vurabiliyor musunuz? Vurabiliyor musunuz?
Evet U F O'ları vurabiliyor.
Aa evet, U F O'ları vurabiliyor muyuz?
Lan sıkmayacağım. Ne oluyor?
Aa.
Bu ne?
O şeye bakın. Ana bir şey var orada yuvarlak.
Oğlum çok fazla çok fazla ana gemi var.
Onun.
Astra, Astra'nın ultisi.
Milyonlarca ana gemi var.
Astra'nın ultisi.
O bir, bir tane küp var orada, görüyor musunuz mu? Parlıyor altı.
Evet.
Evet.
Ana gemilerin de ana gemisi.
Ana gemi.
Oha.
Death Star. De-, ölüm yıldızı, ölüm yıldızı. Yuvarlak baksanıza, ölüm yıldızı.
Hassiktir ölüm yıldızı harbiden.
Ölüm yıldızı.
Ne
Lan ne oluyor? Hayır
Kalkan
oluyor?
kalkanı kırdılar.
kırıldı.
Oha.
Beyler işte sıçtık.
Tüm şeyi kırıldı.
Lan binin taretlere binin.
Geçmiş olsun.
Lan taretler kırılıyor. Taretleri kırıyorlar.
Küpe sarılın, küpe sarılın.
Bunları almamızın imkanı yok.
Mavi Allah.
Küp cam basıyor, küp cam basıyor. Küp hala cam basıyor.
Ne oluyor?
Mavi küp versus milyon tane şey.
Lan küp can basıyor. Kalkan basıyor.
Bu ne?
Evlatlarım onları yok et.
Ben az önce az kalsın oyundan atıyordu ha.
Evlatlarım mı?
Oyun F P S bir an şey oldu, pingim çıktı.
Aha. Hayır, hayır ya. Abi uzun adamlar olamaz. Ne olur ekonominizi sikmeyin, ne olur.
Hayır Erdoğan ya.
Uzun adam mı?
Ne olur ekonominizi sikmeyin, ne olur.
Nerede?
Lan.
Oha ölüyorum, ölüyorum.
Ben az canla başladım bir de başta. Emre de aynı.
Kanka canını doldurabilirsin küpten. Küp canını dolduruyor.
Yeşil vermiyor.
O bana ne? Olmaz.
Abi bu gökyüzü ne ya?
Lan uzun adamları vurun.
Mavi küp ne olur bir şey yap.
Hiçbir şey etki etmiyor ki vurmamız.
Mavi küp ne olur bir şey yap.
Mavi küp ne yapsın bunlara karşı?
Aa ölüyorlar lan.
E ölüyorlar.
Bir dakika, harbiden mavi küpe giriyorlarmış. Allah.
Lan
Ne oluyor?
Silahlarımız,
çekiyorlar.
Al işte.
Ya hayır ya.
silahlarımız yok oldu.
Aa saldı.
Aa silahlarım gitti. Silahlar gitti.
Allah.
Silahları çekti.
Uzun adam hayır.
Lan mavi küp saldırıyor, mavi küp yeşil oluyor. Ne oluyor?
O lan.
Uzun adamlar geliyor.
Can basın gidin mavi küpten can dolun.
Oğlum agam öldü lan.
Oğlum çatır çutur ölüyor herkes.
Lan agam ölüyor.
Gerçekten kurtuluş yok.
Lan
Mavi küp ne olur.
Yeni sezon ne zaman geliyor?
Nurcan ölüyorsun, can bas.
Mavi küp ne olur bir şey yap. Mavi küp.
Onlar biri bizi, bizi mi kaçıracak?
Mavi küp yok ediyor.
Abi O P lan. Ulan ne oluyor? Kamera açma mı?
Ne oluyor?
Aha. Mavi küp.
İçine girdim lan.
Mavi küp. Küpüm ben şu an.
Evet.
Oğlum çok güzel event lan.
Ne oluyor?
Sine
Kaçırıcılar geldi lan.
Ne oluyor?
Oğlum.
Oğlum sinematiğe bak amına koyayım.
Kaçırıcılar kaçırıcı.
Dizi izletiyorlar ama.
Lan Ariana'ya gidiyoruz lan.
Hayır hayır Ariana.
Kaçırıcıya ne oluyor?
Lan.
Aa geçmiş olsun.
Hayır. Hayır ama.
Al işte.
Pat, lan bu kadar kolay mı?
Hayır.
Hayır.
Ya ama.
Kevin.
Tek yedi oğlum.
Kaybettik. Ne
Aha.
Aha.
oluyor lan sinema?
Gizemli örgüt personeli kaçış gemisine.
Ha siktir.
Tüm gizemli örgüt personeli kaçış gemisine.
Sloan.
Sloan.
Uyandırın.
Aa Sloan. Kim uyandırdı lan?
Kimi uyandırıyor? Lan!
Aa Jonesy.
Lan Jonesy.
Lan John C'yi yakalamışlar.
Lan!
İlla kahramanlık yapacaktın değil mi Jonesy?
Jonesy diye okunuyormuş.
Kahramanlara ne olur biliyor musun?
O çocuğu git sen.
Her durumdan e, kurtulurlar mı? Bu sefer değil.
Adam ya.
Yapın. Hayır hayır yapmayın yapmayın. Kişisel bir mesele değil Jonesy. Yine de keyfini çıkaracağım. Kimse gidip şuna bakmayacak mı?
Aha.
Aha.
Foundation.
Let's
Aha.
Lan!
go.
Lan Foundation.
Foundation. Foundation.
<laughs>
Kral.
Yok ediyor lan direkt gerçeklikten.
Oy.
Oo.
İmkansız. Öldüğünü gör.
Lan bu ne?
Lan lan Drak.
Lan!
Lan Rak.
Seni...
Lan Rak. Amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Benim için döndün.
<laughs>
Ya siktir git.
Bana Geno'yu getireceksin.
Ya bu ne amına koyayım ya.
Oğlum bu adam niye her yerden çıkıyor?
Ya Drak siktir git ya.
<laughs>
Amına Volkan Konak gibi. Git.
Abi ya. Oğlum Bok gibi olmuş bu arada. Niye drak yapıyorlar?
Ya tek kaşını kaldırıyor ya bir de.
Çok sevdim, ben çok sevdim, ben çok sevdim, ben çok sevdim. Ben alıyorum. Ben direkt Battle Pass'i alıyorum.
<laughs> Hiç beklemiyordum ha.
Dwayne Johnson için bile alırım Battle Pass'i.
Beni durdurmaya çalışan herkesi vur.
Ne yaparken durdurmaya çalışan?
Dwayne Johnson'ın oyuna geleceği sızdırılmıştı da
Bizi öteki tarafa götüreceğim.
Aha.
Dur, ne?
Foundation olacağını bilmiyordum.
Ver bize abi. Uy.
Bizi de çevir, bizi de.
Hayır, sanmıyorum.
Siz görmüşsünüz değil mi Dwayne Johnson'ın oyuna geleceği haberi?
Evet demiştin.
Azıcık hızlansan diyorum.
Abi.
O zaman yardım et.
Ama Foundation olacağını şaşırdım.
E ben ne yapıyorum?
Helal be Jonesy be, adamsın.
Ana konsol, dönel sistem, devre dışı bırak.
Tamamdır. Da nasıl?
Daha nasıl?
Kendin çöz.
Uy, sıfır noktasında yok etti.
Hayda. Lan
Ay, sağ ol.
Beyler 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 küçük
Rift açtı.
Buldum.
lore bilgisi. Sıfır noktası eğer böyle tam bir adapte olmadığı sürece herkes yok ediyor.
Bitti. İkinci aşamayı başlat.
Eğer bir nokta belirlenmezse tüm gerçekliklere tek tek parçalara giriyor.
Evet. Aa Yedililer geliyor.
Lan.
Döngücüler.
Lan.
Ha.
Bilim insanı.
Lan.
Aa bilim
Benim lan Visitor.
İşte giriş yolumuz.
Visitor.
Oyalayın.
Aha.
Aha.
Visitor.
Abi sıfır noktasının frekansını verin.
Aa.
Patlamıyor kanka. Aa, amına koyayım.
Aha.
Pekala, herkes geri çekilsin.
Aha ilk defa içini göreceğiz lan.
Kanka içini gördük
Alan güvenli.
Ya kesin
aslında.
Öbür tarafta görüşürüz.
göstermeyecek.
Kanka zaten Amogus modundaki yer işte, ben diyorum ya. Alo.
Evet, evet orası. Bir de farklı bir yer çizmişler.
Aa öyle mi?
O mağaralar çizmişti.
Aha.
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 Lan bilim insanı.
Lan bilim
Bilim adamıyız. Bilim adamıyız.
Hepiniz benimle köprüye gelin.
insanıyız.
Orada
Ha
Değiliz.
güvende oluruz.
değilmiş.
Abi sonunda
Ya
Değiliz.
bug'lı değil,
Ne oluyor oğlum?
çok güzeldi ya.
sonunda bug'lı değil. Sonunda bug'lı değil.
Sevindim var ya.
Oyun sonunda bug'lı değil.
Abi içine girdik.
Oha içi.
Bu ne? Bu silahlar ne? Eski silah. Lan tüm silahlar.
Oğlum squad'ız lan.
Canını kurtarmak için koşmak çok iyiymiş.
dört kişiyiz amına koyayım sadece.
Yağ yaktırıyor.
Aa evet sadece bizim squad.
Evet, kim kimle girdiyse onlarla.
Size kapıyı açayım millet.
Oğlum tek kişi girenler.
Evet Alperen ha.
İyi yapmışlar.
Abi bir şeyleri itebiliyoruz galiba.
Foundation ne yapıyorsun?
Ben eski silahlara bakıyorum.
Foundation diyorum. Bilim insanı ne yapıyorsun?
Pekala, hadi gidelim millet.
Çapraz mı duruyor sizde de ekran?
Evet.
Evet yamuk bir tık.
Aa, Amogus modundaki yer.
Kayıyor şu an, kayıyor.
Çünkü şey- direkt şey yamuk.
Ad, lan ada yamuluyor, ada yamuluyor, ada
Evet. Allah.
Bu delilik.
yamuluyor. Ada yamuluyor.
Lan otobüs.
Eğim on beş derece. Lan şeyliğe geldik işte.
Merak etmeyin. Otobüsü ben tek başıma iterim.
Biz yardım ederiz.
Amogus şeyine geldik.
Uy. E, eline sağlık.
Adam güçlü ya.
Hemen şurada.
Neyse gelin şuradan.
Beyler beyler oyuna
Lan
Birazdan su içmek için
buglanmadı.
Amogus yerindeyiz.
mola veririz.
Beyler oyuna buglanmadı.
Lan Amogus yerindeyiz Emre.
Lan otobüse bineceğiz sandım.
Emre Amogus yerindeyiz değil mi şu an?
Dikkat!
Evet.
Bir yoldan biliyorum.
Evet.
Evet orası bak.
Lan.
Nasıl bir gün
Millet lan Jones'e geliyor.
Lan Joyce.
ama?
Drak'ı da görsek
Yok.
Çok
on numara.
Yok geride yok.
sevdim. Çok sevdim event'i. Event'i çok sevdim.
Ananı.
Emre nereye ışınladılar?
Aa kırıyor.
Ne oldu lan?
<laughs>
Kenarlar sıcaktır.
Emre bug'a girmedi değil mi bu sefer? Hayır.
Yok yok girmedim girmedim girmedim.
Oha.
Ne oldu lan?
otuz derece.
Eğim otuz derece oldu.
Arkadaşlar, burası adanın merkezi. Burada güvendeyiz.
Oğlum ada yamuluyor.
doksan derece olacak şimdi.
Sıfır noktası beyler.
Ha, değil mi? Öf, öf, öf.
Yep.
Lan Drak orada.
Aa sıfır noktası.
Sonuncusuydu.
Johnson nerede? Sesi gel. Hah lan Drak.
Bak burada
Yok.
Lan Drak.
önümüzde.
Burada oğlum.
Bir şeye düşürmüş olabilirim. Ee, sıfır.
Al
Salakça orası ya.
<laughs> Dur dans, dans etme.
işte, al işte.
Ya.
Dans etmiyorum beyler.
Neden hep seni kurtarmamı sağlıyor?
<laughs> Kanka yapma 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 yapma.
Etmeyin etmeyin.
Gelebildin. Güzel. Döngücüleri de getirmişsin.
Yüzey
Evet merhaba.
Al işte.
kaybedildi ama burası güvenli sayılır.
Merhaba Dwayne Johnson, hayranınım.
Sen buna güvenli mi diyorsun?
Oha.
It's about power, it's about drive.
İş görür. Atmosfer basıncının iki katına dayanabilecek
<laughs>
<laughs>
güçte.
Lan saatlik geldi. Onunu sikeyim.
In the world.
Şey, peki ya şuna?
Lan.
Oha.
Ya uzun adam sal, uzun adam
Lan sağ tık geldi.
Oha uzun, lan uzun adam ya.
sal.
Bırak artık.
Oha, uzun adam bu kadar büyük mü?
Kanka bence bilmen lazım ne kadar büyük olduğunu yani.
Bu boss uzmanı.
Senden başka iyi bilmemiz lazım kimsenin.
Ne oluyor?
Oyunda bu kadar değildi.
Aha.
Ha, hayır, gidiyorum beyler.
It's about drive, it's about power, it's the hunger.
Beyler, beyler sıfır noktasıyla bir yere gidiyoruz.
Su.
Nereye acaba?
Lan arkaya.
Harbi Silco versus şey.
Ne oluyor?
Anam burası, burası leaklenmişti.
Arkadaşlar Crazy sızdıran yer.
Evet.
Sızdıran yer. Sızdıran yer. Ada ters dönüyor, hadi bakalım.
Abi sıfır noktası bizi nereye götürdü acaba? Lan oğlum burası gerçek miydi?
Sızdıran yer.
Ben burayı fake zannediyordum.
Lan.
Oha, burası harbi
Gerçekten de ada dönüyor.
Et, etrafınız, etrafınıza
gerçek miymiş?
Yüzebiliyoruz mu?
bakabiliyorsunuz. Etrafınıza bakabiliyorsunuz.
Etrafa bakabiliyorsun da hareket edemiyorsun.
Bir bok yok ki etrafta.
A D yapabiliyorum.
Evet. Kraliçesi nereye şu an ateş ışınla ediyor?
Adamın girişini izliyor.
A M T yeni geldi. Al işte girdik geldi.
Aa, Yusuf girecek bir anda.
Hayır ya. Bitti diyeyim. Bitti diyeyim.
Ne oluyor lan?
Aa!
Ya bir kayıp mı etti?
Ne oluyor?
Bu muydu?
Bu muydu?
Ne oldu? Neye hayır dedi?
Bu muydu? Kanka event'in tek güzel yanı Dwayne Johnson.
Bela neye hayır dedi?
Suya girdi.
Kaybetti. Suya girdi.
Ha.
Yüzme bilmiyor herhalde.
Enayi ya.
Tommy Vercettiymiş aslında Kraliçesi de.
<laughs> Chapter birden gelmiş enayi.
Yüzünü açıyor.
Chapter
Tommy Vercetti o da.
Açıyorum.
suya deyince öldü direkt enayi.
Evet, adanın altındaymış işte yine harita.
Lan uzay gemisi, uzay gemisi adaya giriyor amına koyayım.
Adanın altındaymış işte harita.
God damn.
Oğlum
Beyler aslında adanın ortada değilmiş, adanın üstündeymiş bunca zaman boyunca.
Arkadaşlar.
What the fuck?
Arkadaşlar. Chapter bir event'i daha güzeldi bence sona kalması.
harbi bu bok gibiydi ama. Bir tek direkt çok iyiydi.
Abi Drak çok iyiydi.
Beyler buradan bir şey diyeyim mi? Buradan Chapter bir map'ine benziyor bu arada.
What drive is what power is the hunger. Bir şey var kanka.
Evet. Aa,
Çöl var.
Lan
Ondan dolayı.
çöl var ya orada.
Lan al işte.
Bitecek şimdi, devam edecek diyor.
Midas'ı gör. Midas'ı görmemiz lazımdı bence. Bir şey değil mi? Midas'ı cidden görmemiz lazım.
abi bu kadar mıydı? Hayır ya.
Midas'ı
Bitti mi lan?
Oğlum kötüydü lan event.
harcadılar var ya hikayede.
Abi ama
Kanka hikayede Midas'ı harcadılar. Al işte çıkış. Şimdi günlerce orada baygın kaldık değil mi? Sonra haritaya bulduk. Bu kadar.
Bitti.
gene bu arada sayılar falan filan gözüküyor, çok eminim ekranda.
Lan kendi skinimiz gözüküyor baygın kaldığımız yerde.
Kanka. Evet.
Neyse videoyu kapatıyorum beyler.
Drak'ın peki artık her yerde olması.
Bana bana son görüşlerinizi söyleyin.
Drak adamdır.
Evet, bok gibi.
Alperen sen ne diyorsun? Alperen <laughs> Alperen bir şey demiyor.
It's what power.
<laughs>
It's about drive.
Tamam.
It's about power.
<laughs>
Oh, mister